Ürünümüze ürün hedeflemesi yapanların kimler olduğunu ya da belki de Amazon'un ürünümüzün altında organik bağlantı olarak farklı ürünler gösterdiğini anlamanın bir yolu olduğunu biliyor muydunuz? Şimdi bu ürünleri nasıl bulabileceğinizi ve ASIN'inizden trafik çalınmasını önlemek için bu yerleri nasıl engelleyebileceğinizi görelim. Şu anda Amazon arama sayfasındayım ve burada Chrome uzantısı ile ilgili ürünler var. Sadece tıklayın. Sonra ana ASIN'imizle ilgili tüm ürünleri çekeceğiz. Örneğin bu görüntüyü görebilirsiniz. Ürünümüzü görüntüledikten sonra satın alma işlemi gerçekleştirenler, ürünümüzü görüntüledikten sonra satın alınanlar. Bu üçü organik. Amazon bu trafiği bizim listelememize yönlendiriyor ve gösteriyor. Bu ikisi ise ücretli trafik, yani bizi sponsorlu ürün olarak hedefliyorlar ve dört artı yıldızlı incelemeleri var. Hangi ASIN olduklarını öğrenmek isterseniz sadece tıklayabilirsiniz ve görebilirsiniz. Örneğin ürünümüzü görüntüledikten sonra satın alınanlar. Sadece tıklayın ve ardından bu ürünleri bulmak için aşağıya iniyoruz. Mesela bu ürün belki analiz edebilir ve insanların neden ürünümüzü görüntüledikten sonra bu ürünleri satın almayı tercih ettiğini anlayabilirsiniz.